Anneciğim gelen sesi duyuyor musunuz siz?
Anne bak.
Ya duyuyorum ben sesi ya, duydum evet.
Hakan duydun mu? Sanki etraftan bir bambanın sesi mi geliyor, ne oluyor?
Ben sıp sıpa bindim, hopladım böyle.
Ay çabuk kenara gelin, arabada geliyor.
Ay, araba da geliyor.
Mila gel buraya, kenara gel.
Hadi gelin.
Çabuk anneciğim kenara gel.
Anne ben sıp sıpa bindim, hopladım böyle.
Mila hopladın ama bir şey söyleyeyim mi? Galiba Bamban'ın sesi geliyor Hakan. Sen de duyuyor musun?
Evet ya.
İnanmıyorum.
Kaçalım.
Ama nereden geliyor bu Bamban acaba?
Saklanalım mı o zaman, ne yapalım?
Ay etrafa bakıyorum ama kimse yok.
Ya biz de evden yeni çıktık, hemen arkamızdan nasıl takıldı da geldi bu ya?
Hemen evden çıktığımızı gördü, peşimize takıldı. İnanmıyorum bu Bamban'a ya.
Milacığım gel buraya Mila.
Mila sen gene şeker falan mı aldın Bamban'dan? Nereye gidiyorsun? Gel anneciğim çabuk bu tarafa.
Hadi kızım.
Gel anneciğim, arabalar da geliyor ya etrafımızdan. Nereye gideceğiz şimdi Mila? Çabuk o zaman gizemli eve gidelim, orada saklanabiliriz, tamam mı? Gizemli eve doğru yola çıkalım.
Hadi koşalım hızlı, acele edelim biraz.
Bir dakika, bir dakika. Arkamızdan geliyor galiba Hakan.
Bak. Ya.
Çabuk yakaladın mı?
Hadi gidelim.
Çabuk çabuk. Mila'yı yere bırak, ben onun elinden tutarım. Çabuk gel.
Evet.
Gel anneciğim, elimi tut.
Ya Bamban geldi.
Ya dondu mu? Dondurdu galiba Mila'yı. Baksana hiç hareket etmiyor.
Ya Bamban geldi, önünde duruyordu ya, geliyor, hadi koş koş koş.
Çabuk Hakan koş, geliyor arkamızdan. Çabuk olun. Mila anneciğim çabuk yürü.
Ben
Dondu mu, ne oldu buna ya?
Hadi hadi Mila.
Koşuyor gerçekten.
Ben seni kaçırdım.
Çabuk. Çabuk elimi tut anneciğim.
Koş koş koş
Koşmamız lazım.
Hadi Mila hadi.
koş koş.
Hakan çabuk olun ya. Tam peşimizden geliyor, gördüm ben onu.
Ya dur dur. Şuraya bir saklanalım mı?
Hemen saklanalım.
Buraya saklanalım, evet.
Gel gel buraya saklanalım.
Gel gel, gizemli bir yere saklanalım.
Hemen hemen hemen.
Ne tarafa saklanacağız acaba? Mila anneciğim sen neden alıyorsun Bamban'ın
Hayır bırak.
Burada şuraya saklanalım da bir şuradan bak bakalım.
şekerini? Çabuk şurada gizlice ben bir bakayım, tamam mı Hakan?
Evet gizlice bak bakayım, geliyor mu?
Mila anneciğim gitme. Gitme, gizli yerlere gitme anneciğim, gel çabuk bu tarafa. Durun bir dakika, ben bir bakıyorum. Hakan gerçekten bu tarafa doğru geliyor. Mila anneciğim çabuk ol.
Ay hadi Milacığım Milacığım hadi.
Gel peşimden çabuk. Bamban bu tarafa doğru geliyor anneciğim, çabuk atla oradan. Mila çabuk zıpla anneciğim oradan.
Ne ben?
Evet anneciğim Bamban geliyor diyorum. Hiç anlamıyorsunuz ya. Mila kenardan koş, kenardan koş anneciğim. Ya şimdi bak Bamban'dan kaçalım derken araba falan şey yapar. Kenardan kenardan yürüyün, tamam mı?
Dur araba geliyor. Bir dakika Mila gel kenara.
Mila çabuk kenara geç, araba geliyor anneciğim. Ay bu çocuk hiç anlamıyor ya. Hem Bamban'dan kaçmaya çalışıyoruz hem arabalardan kaçmaya çalışıyoruz.
Allah. Ay.
Mila ne yapıyorsun? Araba gidiyor daha Çabuk sıkı tut sen arabayı, tamam mı?
Dur kardeşim de.
Mila anneciğim in oradan, biz seninle birlikte kaçmamız lazım.
Ya nereye bindi bu ya?
Babanı yavaşlatıyorsun anneciğim, böyle nasıl kaçacağız? Hakan böyle hiç hızlı olamıyoruz.
Ya hadi Milacığım gidelim.
Çabuk bir çözüm yolu bulmamız lazım, biliyor musun? Anneciğim yanına gel diyorum, sen anlamıyor musun Mila ya?
Hayır düşersiniz.
Çabuk gel buraya, elimi tut Mila, böyle olmaz ama.
Ben şuradan.
Hakan bu kız hiç anlamıyor, nasıl çözüm yolu bulacağız? Bir daha mı bakacağız?
Bak.
Ay.
Açaldım.
Çabuk koşun, çabuk koşun. Ay gerçekten düştü Mila ya anneciğim. Çabuk elimi tut.
Hakan ne yapıyorsun öyle Banban'ın üstüne sürüyorsun?
Ya öyle kaçsın diye yaptım
Ay
İnanmıyorum sana ya.
ya.
ben böyle de yaptım.
Ya Milacığım koş çabuk koş, Banban geliyor.
Kaç! Hadi kaç!
Hala daha peşimizden bizi takip ediyor.
Hadi hadi hızlı.
Biz de nereye gidelim? Gizemli eve gidelim. Orada ancak kurtulabiliriz, saklanabiliriz.
Evet koşalım hadi Mila.
Tamam mı?
Kaç!
Ay Mila ben zaten zor koşuyorum böyle. Ne kadar hızlı koşuyorsunuz.
Gel, gel ben şöyle bakayım.
Tamam tut anneciğim sen benim elimden, tamam mı? Birlikte koşalım seninle. Hakan ya bu Banban hiç peşimizi bırakmadı. Ne için geliyor acaba ya?
Evet.
Bilmiyorum, Mila aradı galiba çıkarken ne yaptı bir şeyler yaptı.
Mila sen Banban'ı mı aradın gene?
Hayır.
Hayır diyor. E kim aradı o zaman ya?
Benim elimde telefon yoktu.
Kim aradı Hakan, sen mi aradın yoksa gizlice ya? Abur cubur mu istedin? Sen de istemiştin geçen gün.
Hayır ya, ne alakası var, ben aramadım.
Mila anneciğim.
Annem annem benim elimde telefon yoktu.
Sen biliyor musun peki neden aradığını?
Ben anlamadım. Ben anlamadım. Benim elimde telefon yoktu.
Ya o zaman kim aradı? Sen aramadın, ben aramadım. Mila arayamaz zaten.
Bağladım, bağladım.
Mila'yı kaçıracak galiba.
Hakan sen kalıyorsun. Bak gizli gizli sen mi aradın yoksa?
Ben aramadım ya. Hayır ben aramadım.
İnanmıyorum bak Hakan, sen aradıysan gerçekten küserim sana. Bak sen baban aramış olabilir mi Mila ya?
Evet. Evet.
Allah Allah.
Ya bak bakalım geliyor mu arkamızdan?
Geliyor Hakan, geliyor. Evet hala daha geliyor Mila.
O zaman hızlı yürüyün.
Çabuk olun. Bir dakika, arabalara dikkat edin tamam mı? Çok hızlı koşmayalım.
Konuşacağınızda biraz hızlı yürüyün ya.
Şöyle bir etrafa bakalım. Burada kimse yok, gerçekten gidebiliriz. Ay şurada az kaldı.
Ya konuşuyorsun konuşuyorsun yakalatacaksın bizi.
Az kaldı. Gizemli eve az kaldı, tamam mı Mila?
Güzel.
Gizemli eve girince orada saklanabiliriz.
Aa, gidelim mi?
Oraya çünkü gelemiyorlar. Değil mi Milacığım? Orada gel gel. Araba geliyor. Şurada bekleyelim. Gizlice burada bekleyelim. Bakalım araba gelecek mi? Ay orada ne var Mila ya? İnanmıyorum.
Evet, şurada.
Böcekler falan saldıracak artık bize. İnanmıyorum ya. Ay baban nereye gitti?
Buraya saklanalım.
Baban da kayboldu. İnanmıyorum ya.
Hadi hadi koşun koşun, sizi bekleyemeyeceğim.
Herkes... Ha sen burada mıydın ya? Vallahi etraf çok karanlık.
Hadi koşun.
Seni göremiyorum ki Hakan.
Vallahi bak ben girerim, sizden önce kalırsınız dışarıda.
Gerçekten bizi bırakamazsın.
Baba kaç, kaç, kaç.
Bak Mila da koş koş. Çabuk anneciğim kenara çık. Kenara çık anneciğim.
Dur bakayım şuraya bir saklanalım bakalım geliyor mu?
Burada. Evet. Tamam dur ben bir etrafa bakayım. Bağırmayın tamam mı? Hakan, Hakan. Hakan hala daha peşimizden geliyor.
Ya hadi gidelim.
Çabuk ay buraya her yere araba park etmiş.
Ay buraları ne böyle ya?
Nasıl geçireceğiz buradan, inanmıyorum ya.
Buraları ne böyle? Ben nasıl geç? Of neyse geç.
Bu arabalar önümüzü falan kesmişler hep. Ay neyse gizemli eve az kaldı.
Hadi koş.
Hakan sen evin şifresini hatırlıyor musun acaba?
Bilmiyorum ki, unuttum ben de.
Unuttun mu? Nasıl unutursun ya? Nereye not etmiştik biz onu bir yere ama nereye yazmıştık acaba?
Telefonda yazıyordu, bakarım
Mila nerede? Mila girdi mi yoksa?
Ya Mila bizden önce gelmiş, bir de onu arıyoruz bir saattir ya.
Bakayım. Bakayım. Bir dakika. Kapının şifresi vardı. Şimdi kapının şifresi neydi acaba Hakan? Sen hatırlıyor musun?
Dur dur, telefonda yazıyordu.
Çabuk telefondan bak.
Tamam.
Anneciğim sen biliyor musun ya?
Biliyorum.
Anlıyorum Hakan ya. Ya doğru muymuş bakayım.
Ya yanlış diyor.
Mila anneciğim babanın bu şifreyi bulması lazım ya.
Ya şifre neydi ya?
Bulamadın mı?
Hayır bir sen de ne bakayım.
Ben vurdum.
Ya hatırlamıyorum ben ya.
6, 8, 9, 10.
Şifresi neydi acaba? Bir dakika. Şöyle.
Bak Mila'nın söylediğini dinle.
Yanlış şifre diyor ya, inanmıyorum.
Mila hatırlıyor galiba.
Ne?
Mila neydi şifre?
6, 8, 9, 10 bir şeyler dedi.
Tamam yaz bakayım.
Sen yaz o zaman Hakan.
9, 6, 8, 9,
Sen yaz bakalım şifreyi, olacak mı acaba?
Kaç Mila? Mila kaç?
6, 8, 9, 10.
Mila şifreyi hatırlıyormuş gerçekten.
Bu da olmadı ya.
Olmadı mı? Hadi son bir kez daha Hakan sen dene bakalım bir şeyler o zaman ya. İnşallah açabiliriz bu şifreyi. Yoksa vallahi dışarıda kalırsak açalım mı?
Ha tamam hatırladım, girdim. Çabuk koş.
Hadi hemen çabuk asansöre binmemiz lazım. Milacığım ben açarım kapıyı. Çabuk içeri gir anneciğim. Çabuk içeri gir. Ay bakayım bambam falan gelmiyor değil mi? Ay gelmiyor. Kapatayım şu kapıyı. Gizemli eve girdik sonunda ya. Ay inanmıyorum. Gel Mila gel çabuk buradan. Buradan anneciğim. Gel. Ay Mila oradan gideceğim diyor. Hakan sen.
Ya hadi siz merdivenden çıkın bari ya.
Tamam biz merdivenden çıkacağız o zaman. Çabuk anneciğim gizemli eve doğru gitmemiz lazım. Kaçıncı kattaydı bu gizemli ev acaba? Ay. Ay çok yoruldum. Ay burada mıydı? Buralarda bir yerlerde miydi acaba ya? Mila neredesin anneciğim? Seni göremiyorum. Mila gizemli kapının şifresi neydi peki? Yukarıdaki gizemli kapının şifresi neydi Hakan, sen hatırlıyor musun?
Anne merhaba.
Ay zor çıktım.
Vallahi hiç hatırlamıyorum ya.
Ay burayı nasıl bulacağız?
Ne yapacağız?
Tık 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 mıydı?
Hayır sen dene bakayım doğru mu?
Öyleydi galiba. Hadi Mila gidelim. Dur ben de deneyeyim. Tık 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 tık. Mila, Hakan. Aa nerede bunlar acaba ya? Burada olmaları gerekiyordu. Film izleyeceklerdi bilgisayardan. Aa nereye gittiler acaba ya? Şuraya da bir bakayım. Mila, Hakan. Aa, burada da yoklar. E nereye gitti bunlar ya? Allah Allah. Ne yapıyorlar acaba? Buradalar mı? Mila, Hakan ne yapıyorsunuz siz burada ya?
Oyun oynuyoruz ya.
Ya oyun oynamanın sırası mı? Ne oldu biliyor musunuz?
Ne oldu?
Bütün abur cuburlarımız bitmiş ya.
Ne? Abur cuburlarımız bitmiş.
Evet.
Ne yiyeceğiz?
Evet ya en sonunu Mila yemişti. Ben gördüm ya. Mila sen yedin değil mi anneciğim ya?
Ya benim karnım da çok acıktı ya. Ne yiyeceğiz biz şimdi ya?
Vallahi benim de karnım çok acıktı Hakan.
Ah.
Ne yapalım?
Durun. Aklı fikir geldi.
Ne fikri geldi anneciğim?
Bana burada da yiyorsam, siz bana burada da vermezsen ben de gidi gidi yerim.
Evet. Gizli gizli yersin. Evet gördüm ben seni. Koltuğun arkasına saklanmış da yemiş Hakan ya.
Aa.
Kapı kaldı Ama sakın açmayın.
Ha, bakkala gidelim demeye çalışıyor herhalde. Hadi bakkala gidelim ya. Gerçekten çok bütün abur cuburlardan almamız lazım Hakan ya.
Hadi hadi o zaman hadi. Hadi gidelim markete gidelim.
Hepsinden almamız lazım. Mila nereye gittin ya?
Hadi hemen markete gidelim. Ya bizden önce gitti bu.
Anneciğim bak hemen kapıya gitti ya. Nereye gidiyorsun Mila? Gelsene anneciğim buraya ya.
Ne zaman geldi bana?
Bu ne ya? Bu ne Hakan?
Bu ne? Sen bıraktın onu.
Yo, ben bırakmadım bunu. Bu nereden geldi böyle?
Bana ben şimdi burada vardı.
Allah Allah. Al bakalım, üstünde bir kağıt, not mu var?
Ver bakayım bunu.
Not mu var içinde?
Bunda çarpı yazıyor, bu ne?
Durun ya. Aa, dur Nilya gel içeri anneciğim. Burada olmaz şimdi ya. Durun, kapının ağzında kaldık ya. Dur Hakan içeri gidelim. Ne yazıyorsun?
Ya bunda çarpı yazıyor, bir şey de yazmıyor ya.
Allah Allah, çarpı mı yazıyor?
Bana evet
Verin bakalım, ben kağıda bakayım. Alın bakalım, götürelim içeri. Kim bıraktı acaba bunu?
<laughs>
Ya ne korkutuyorsun beni ya? Alın hadi şunu içeri götürelim bir bakalım.
Bu ne lan, bu ne?
Ay Nilya'ya oyuncak olur, çok güzelmiş ama neden üstünde bu yazıyor acaba, anlamadım ya.
Ya tamam da bu ne?
Allah Allah, kırmızı kırmızı çarpı yazıyor.
Bandanın mı bu? Kimin bu? Bandanın mı bu?
Kırmızı bambadan olabilir mi Hakan?
Ya kırmızı baksana.
Bilmiyorum, içeri geçin bir bakalım ya. Burada kapının ağzında kaldık.
Aa.
Burada nasıl bakayım ben? Mila anneciğim bir dur bakalım, niye üstünde bunun çarpı vardı? İn bakalım bir inceleyelim, tekerleğine mekerleğine bir şey koymuş olabilir mi acaba ya?
Ya dur bakayım. Kimse de yok ama bu balkonda kimse de yok ama.
Yok mu? Allah Allah. Bak şimdi de Nilya bindi ya.
Aa nereye in.
Aa, bak ağlıyorlar ya. Mila orada bir...
Aa!
Oha, hazine çıktı içinden.
Oo, zengin oldum.
Hakan şuna bak, hazine çıktı içinden. Ama bir dakika, üstünde neden çarpı var? Bu işaret belirlemek için mi yoksa açmayın mı demek?
Mila bırak, bırak Mila.
Bir dakika, bir dakika ellemeyin. Bir dakika, bambanınsa ellemeyin ya.
Mila bırak, Mila bırak, Mila. Mila kaçma.
Mila bak aldı kaçıyor, çabuk Mila'yı yakala sen.
Ya Mila.
Ben de şuna bakayım. Allah Allah, ne var bunun içinde? Hakan bunun birazı yenmiş. Hakan burada altınlar var. Nilya anneciğim ama neden bize çarpı yazmış? Ay, hiç anlamadım ya. Şu pencereye bir bakayım bakalım, biri mi geldi acaba? <gasps> Hakan Bamban burada, inanmıyorum. Hakan, Hakan Bamban burada.
Ne? Ay bırak Mila.
Hakan ne yapacağız?
Mila bırak onu.
Demek ki bu Bamban'ın. Çabuk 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 Hakan, çabuk toplayın bunları.
Bırak Mila, bırak, bırak.
Çabuk Hakan, çabuk olun. Yemeyin sakın. Ay Nilya yedi Hakan, Nilya yedi galiba.
Ay.
Anneciğim sakın yeme bak. Dans ediyor. Bamban dansı yapıyor galiba. Çabuk topla Hakan, çabuk topla.
Ver, ver.
Bunu Bamban'a nasıl vereceğiz? Çabuk mutfağa gidelim. Çabuk şu kağıdını da alalım. Kağıdını da bırakmayalım ya. Bunu niye yazmış bize ya? Çabuk git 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 git. Git balkona koyalım. Hakan koy hemen.
Hadi, hadi bırakalım.
Hemen hemen koy. Al şu kağıdını da koy. Kağıdını da koy. Bamban orada mı? Bamban orada mı? Mila gel buraya. Gel buraya.
Mila buraya gel Mila.
Bamban orada olabilir anneciğim, çabuk buraya gel. Çabuk Hakan salondan bakalım. Buradan bakamayız.
Mila koş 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 koş.
Gitmeyin dışarı. Ya ne yapıyorsunuz? Çabuk olun. Çabuk olun, şuradan bakalım hemen. Hemen buradan bakmamız lazım Hakan.
Koş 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 koş.
Çabuk olun, gelin bu tarafa. Çabuk olun, içeri gelin ya. Ne yapıyorsunuz burada?
Ay. Ay.
Çabuk şuradan gizlice bakalım Hakan. Çabuk şuradan gizlice bakalım. Aç şu perdeyi ya.
Aç bakayım.
Aç şu perdeyi.
Gitmiş mi? Aa, yok galiba.
Ah, araba gitmiş.
Görünürde kimse yok.
Araba gitmiş.
Araba da gitmiş. Aldı demek ki arabayı.
Araba da gitmiş. Mila gel buraya Mila.
Hakan demek ki arabayı aldı. Anneciğim gel içeri çabuk, kapıyı kapatmamız lazım.
Ay. Ya ben kapatıyorum, kalırım o zaman burada.
Bamban gelir bak, Bamban dansı yapıyor. Çabuk Mila içeri al Hakan.
Mila gel, tut elimi, tut elimi.
Ne yapıyorsunuz? Çabuk içeri gelin. Mila anneciğim neden gelmiyorsun ya? Bak Bamban'ın hayaleti oldu galiba bu ya.
Ya kalsın bu hadi ya.
Kalmasın ya. Çabuk gel içeri Mila.
Ağlıyor bu da, ağlıyor bu da ya hadi.
Çabuk gel içeri Mila. Ne yapıyorsun anneciğim?
Neyse kapat.
Orada durulur mu?
Gülün, Gülün, Gülün.
Bak bak. Efendim.
Nilya nerede?
Ne demek Nilya nerede? Senin yanında değil miydi Hakan?
Nilya nerede? Hayır, sizle birlikte geliyordu.
Ya ne demek sizle birlikteydi?
Ya Nilya nerede?
Yok mu?
Nilya?
Çabuk Nilya'yı bulun ya.
Nilya nerede?
Koş koş koş.
Ay mutfakta, en son burada kalmıştı.
Burada mı kaldı? Burada mı kaldı acaba ya? Nilya anneciğim. Burada yok ki. Hakan çabuk bütün odalara bakalım.
Ay ne yapacağız ya? Mila gel, kaçıyoruz Mila gel.
Çabuk olun ya, çabuk olun. Nilya nerede? Nilya nerede? Burada olabilir mi? Aç bakalım. Aç Hakan aç.
Ay ben korkuyorum.
Ben korkmuyorum. Ah.
Ah.
Araba da burada.
Araba da burada.
İnanmıyorum Hakan, ne oldu şimdi böyle ya? Bu araba niye gene bize geldi? Çabuk Mila aç, hazineye bakalım. Duruyor mu yerinde anneciğim? Açın bakalım hazineye. Çabuk. Hii, hazine de burada. Ama çarpı yazıyordu. Bu benden bize ne yapmaya çalışıyor Hakan?
Ya bilmiyorum, ben çok korkmaya başladım ya.
Bize hediye mi vermek istedi? Ne yaptı bu şimdi? Gene geri getirmiş bunu. Nilya'yı buraya kim soktu peki?
Var.
Nilya buraya nasıl geldi?
Ya Bamban o zaman bizim evde.
Buralarda bir yerlerde olabilir mi acaba?
Bamban'ı arayalım mı?
Şuradan bir pencereden mi baksak Hakan?
Arayalım Bamban'ı.
Aç şu pencereye bakalım. Acaba buraya mı geldi şimdi de? Bakayım. Orada mı? Orada mı Hakan? Hiçbir şey gözükmüyor ki buradan.
Hayır, hayır hiçbir şey gözükmüyor. Kapkaranlık. Hiçbir şey.
Yok mu? Peki Bamban nereye gitti o zaman? Hadi gidelim.
Nilya Bamban nerede?
Bir yerlere bakalım. Şu, o zaman kapıda olabilir belki.
Kapıya bakalım.
Aa, kapı çalıyor Hakan.
Aa, ses geliyor kapıdan, doğru söylüyorsun.
Hii, kapıya mı geldi acaba?
Evet, evet.
Çabuk çabuk Hakan gidelim kapıya bakalım.
Gel.
Aç bakalım, aç bakalım. Aç, aç Hakan. Kapıyı mı tutuyor?
Kız bu ne?
Özel servisler dahil yurt
Bu ne?
Hey, ne yapıyorsun he?
dışı numaraları, rehber, rehberlik
İyi
Bu ne?
hizmet numaraları ve uydu yönüne doğru yapılan
misin? He.
Lan sen kimi arıyorsun?
ayrıca ücretlendirilecektir.
Tamam.
Allah Allah.
Bundan sonraki çağrılarınızda anons dinlemek istemezseniz çağrı
Ablam birini arıyor.
Ödevleri getir. Tamam
merkezimizi
Ne?
anlattım.
arayabilir, ofis veya bayilerimize
Anlattım tamam.
Sen karton keti mi arıyorsun? Mila, karton keti arama demedim mi sana? Buraya gel. Ver o telefonu bana çabuk, yoksa çok fena yaparım. Seni annen... Ah! Mila! Mila ne yapıyorsun? Mila telefon kırıldı Mila. Milacığım niye böyle yapıyorsun? Mila bak şimdi sen görürsün. Şimdi sen görürsün. Bu telefonun da taksidi bitmedi. Sen neden böyle yapıyorsun? Neden bu telefonu atıyorsun? Ben şimdi seni annene söylemez miyim? Bak seni gidip annene şikayet edeceğim bak. Şimdi görürsün sen, gidiyorum. Gülün neredesin? Ses ver Gülün.
La buradayım, buradayım. Ne oluyor ya? Ne sesleriniz geliyor ya?
Nerede bu ya? Nerede bu ya?
Aa, bıktım sizden ya.
Ya senin bu kızın var ya, karton keti aramış, evimize geliyormuş.
Ya ne demek aradı ya?
Ah, ah, kapı çalıyor.
Mila. Ne oldu? Kapı mı çaldı?
Kapı çalıyor.
Ne?
Anneciğim kim ne geldi kapıya, kim geldi?
Ya kapı çal.
Ne demek kapı çalıyor ya?
Ya karton ket geldi ya işte.
Kim geldi Hakan, kim geldi?
Ya karton ket geldi diyorum. Mila karton keti aradı ya.
Ya karton ket nasıl gelsin ya? O bir çizgi film karakteri, saçmalamayın siz de artık ya.
Ya gel.
Hani kapı çalıyor.
Ya kapı çaldı işte.
Mila bu tarafa geçmedi mi?
Ha?
Hakan Mila nerede Mila? Mila yok Hakan. Hakan Mila bu tarafa gelmemiş miydi?
Ne? Mila mı yok?
Yok. Mila yok.
Nerede? Mila nerede?
Kapıya kim geldi? Mila nereye gitti ya? Burada kimse yok ki.
Ya Allah Allah.
Mila nereye gitti?
Mila?
Allah Allah Hakan ya.
Mila nerede?
Kaybettik çocuğu evin içinde ya. Nerede acaba ya? Mila anneciğim buralara falan mı geldi ya? Buralarda da yok. Allah Allah, balkona çıkmasın ya.
Mila?
Balkona çıkmasın. Allah Allah. Buralarda mı? Yo, burada da yok. Ay, şuradan gireyim bari ya. Mila anneciğim neredesin? Mila seni arıyorum anneciğim. Allah Allah, çıkamadım buradan ya. Al, neredesin Mila? Hakan bulabildin mi Mila'yı?
Yok yok, bulamadım sen.
Nerede ya? Her yere baktım. Mutfaktan girdim, buraya çıktım.
Sana söyledim ben, karton ket geldi kaçırdı bak, aradı kaçırdı.
Ya gerçekten karton ket var.
Kaçırdı.
Olabilir mi ya?
Evet.
Gerçekten mi? Ya ne yapacağız bilmiyorum Hakan ya.
Ne yapacağız şimdi?
Nerede bu karton ket? Nasıl gelir bu karton ket?
Aradı, numarası duruyor işte.
Bir daha ara bakalım. Bir daha ara bakalım ne diyecek?
Ya evdedir onlar, arayalım.
Nereye götürdü? O mu aldı acaba ya?
Arayalım.
Aradık işte, her yere baktım.
Arayalım gel.
Tüm odalara baktım Hakan, yok işte. Baksana mutfağa baktım. Öteki odalara da baktım. Hiçbir yerde yok Hakan. Nilya var burada. Hakan, Mila hiçbir yerde yok. Ne yapacağız? Bir de ara şu karton keti ya.
Ya arayayım mı ben bunu ya?
Ara şu karton keti bakalım neredeymiş ya.
Arıyorum.
Ay çalıyor mu? Çalmıyor galiba. Ne oldu? Ne var orada?
Açmıyor.
Açmıyor mu?
Açmıyor.
Ya niye açmıyor? Mila nerede o zaman ya?
Açmıyor.
Ağlayacağım şimdi ya.
Ne yapacağız?
Neyse bir daha mı arasak evi acaba, bizimle saklambaç falan mı oynuyor ya? Hadi Hakan gidelim ya.
Senin yüzünden kay.
Bu ne Hakan?
Bu ne?
Bu nereden çıktı? Siz benimle dalga falan mı geçiyorsunuz ya?
Ya ne dalgası geçeceğim gülün, görmüyor musun? Bu ne yanındaki? Uçuyor bu. Dokunamam da ben buna.
Ya bilmiyorum, biri bir şey koymuş işte ya. Bu ne böyle ya?
Ne bu?
Korkutuyor beni de ya.
Bu ne?
Bu ne? Bu şeker. Sen koydun bunları ya, yalan söyleme ya.
Ben koymadım.
Mila da saklambaç oynuyor.
Bu karton keti ya.
Neredeyse çıkın artık ya. Yeter ya. Sizinle mi uğraşıp duracağım ben ya? Ne oluyor burada? Bu ne ya? Uçuyor mu bu? Ne? Hakan bu benim üstüme geliyor. Ya uçuyor bu.
Dur dur dur.
Dur dur.
Yakalayacağım ben.
Yakala çabuk, yakaladın mı?
Yakalayacağım.
Hakan yakaladın mı?
Yakaladım bunu.
Tut tavşanı, sakın bırakma. Ay kaçacak şimdi elinden ya.
Hayır. Bunu saklamamız lazım.
Çabuk Hakan, ne yapacağız biliyor musun?
Bir kutuya koyayım ben bunu. Sen geç içeri, bekle beni.
Kutuya mı? Tamam, nesiniz?
Bir dakika, karton keti arıyorum.
Arıyor musun? Söyle ya, söyle.
Tavşanını istiyorsan çabuk kızımı geri getir.
Hak, hemen kapattın ya yüzüne, cevap vermedi daha.
Hayır, o gelecek şimdi buraya.
Getirecek mi acaba ya?
Gelecek.
Hakan çok merak ediyorum. Burada mı bekleyeceğiz? Nerede bekleyelim?
Dur. Kapı çalıyor, gelmeye başladı.
Aa, ses geliyor. Buradan gelmiyor mu sesi? Gerçekten gelmişler ya. Ay, karton kete bak, gerçekten gelmiş ya.
Gel çabuk içeri gel. Gel kimse görmesin, çabuk içeri gir. Ne yapıyorsun sen, benim kızımı kaçırıyorsun ya. Karton Cat çabuk benim kızımı bırak diyorum sana, anlamıyor musun ya?
Tavşanım nerede?
Ne demek tavşanım nerede? Gel anneciğim, sen benim yanıma gel anneciğim.
Tavşanımı getirin çabuk.
Gel gidelim. Getiriyorum tavşanı, burada bekle, tamam mı? Ay bak ver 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 yapıyor. Mila gel çabuk. Dur şunun tavşanı neredeydi ya? Gideyim de bulayım bari. Hakan nereye kayboldu birden ya, kaçtı. İnanmıyorum bu adama ya. O buradaymış. Buradaymış işte. Gideyim şimdi bunun tavşanını vereyim.
Ben de.
Sen ver. Git ver. Git ver. At kafasına ya tavşana. Al. Al sana tavşan işte, al. Al tavşanına da git buradan. Bak ya, bak ne hareketler yapıyor ya. Yakala tavşanı. Ah, Mila kandırıyorsun onu ya, çok komik oldu. <laughs> Mila bana ver, bana ver. Bana ver anneciğim. Bana ver şu tavşanı. Ha, kapıya kadar götürelim karton keti madem. Koş, koş anneciğim. Koş, koş, salla salla. Gel, gel buraya pisi pisi, gel gel gel. Bak ne var bizde, tavşanım var.
Oyun oynamayın bak.
<laughs> Koş Mila, koş, koş. Kaç anneciğim, kaç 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 kaç.